Geçtiğimiz Temmuz ayında Birleşik Arap Emirlikleri, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri tarafından uzaya fırlatılan 3 uzay aracı Mars'a ulaşmak üzere. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve istediğiniz içeriklerde video çekebilmemiz için yorumlara yazmayı unutmayalım. Dünya ve Mars, Güneş etrafındaki yörünge hareketleri sırasında her iki yılda bir birbirine yaklaşır. Mars'a uzay aracı göndermek için en uygun zamanlar bu yaklaşma dönemleridir. Geçtiğimiz Temmuz ayındaki son yakınlaşma sırasında da 3 uzay aracı Mars'a gönderilmişti. Bugüne kadarki yolculukları sorunsuz geçen uzay araçlarının 3'ü de hedefe ulaşmak üzere. Mars'a ulaşacak ilk uzay aracı Birleşik Arap Emirlikleri tarafından gönderilen Amal olacak. 9 Şubat'ta Kızıl Gezegen'e varacak olan Amal'ın yaklaşık 22.000 kilometre irtifadaki bir yörüngeye oturtulması planlanıyor. Tüm Arap dünyasının ilk gezegenler arası bilimsel çalışması olan bu proje kapsamında Mars'taki atmosfer olayları incelenecek. Çin tarafından uzaya gönderilen Tianwen-1 aracı ise Amal'dan sadece bir gün sonra hedefe ulaşmış olacak. Tianwen-1'de bir uydunun yanı sıra gezici bir yüzey aracı da var. Mayıs ayına kadar yüzey aracının da uydu ile beraber gezegenin etrafında dolanması planlanıyor. Bu tarihten sonra ise yüzey aracı uydudan ayrılıp Utopia Planitia adlı düzlüğe inecek. Eğer her şey planlandığı gibi gider ve tüm görevler başarılı olursa Çin tek bir seferde Mars'a hem uydu hem de yüzey aracı göndermeyi başarmış ilk ülke olacak. NASA tarafından uzaya fırlatılan Perseverance yani Azim adlı aracın da 18 Şubat'ta Mars'a ulaşması bekleniyor. Azim, kızıl gezegenin etrafındaki yörüngeye girmeden doğrudan Jezero Krateri adlı bugün kurumuş eski bir nehir deltasına inecek. Mars'ın bir zamanlar sulak, yaşama elverişli bir gezegen olduğu düşünülüyor. Hem Tianwen-1 hem de Azim uzak geçmişte Mars'ta yaşamış olacak mikroskobik canlıların izlerini sürecek. Ayrıca Azim, Mars topraklarından örnekler de toplayacak. Bu örneklerin 2026 Kızıl Gezegen'e gönderilecek başka bir uzay aracı tarafından alınıp dünyaya getirilmesi planlanıyor. Videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.